Selam arkadaşlar. Oo arkadaşlar nasılsınız, iyisiniz? Arkadaşlar bugün başımızı belaya sokmayacağız. Wilson amcayla uğraşmayacağız bugün. Gelin sizle biraz muhabbet edelim. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Evet. İyi, iyi. Herkes yorumlara yazsın arkadaşlar. Herkes iyi değil mi? Bugün biraz keyif yapacağız ya. Bugün hayatımızda Wilson amca yok. Bak ne güzel arabamla geldim böyle sabah köründe. Eski evime geldim ya. Çok özlemişim ya. Wilson amcadan uzak bir dünya. Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Oo, şu eşyalarımı da koyayım böyle yavaş yavaş. Vay be. Uzun zamandır buraya gelmiyorum arkadaşlar. Şimdi evet tamam içeri gir. Anam bana birisi görev şeyi kağıdı yazmış. Ulan ben ne yapacağımı bilmiyor muyum? Şuraya bak lan, kim yazdı lan bunu? İçeri gir. Yok eşyalarını içeri taşı bilmem ne. Ulan insan evine girerken ne yapacağını bilemez mi? Anahtarım nerede benim? Hii! Ulan burayı ben mi kilitledim lan böyle? Aha bir tane taş var burada. İyi de anahtar lazım bana. Anam! Lan benim anahtarı karga almış bir tane. Oha! Ulan bunca yıllık şeyimizde var ya, ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Lan bırak lan. Oh be. Allah'tan karga anahtarla uçmadı arkadaşlar ya. Oh ya. Ulan daha var ya şöyle bir keyif yapalım dedik var ya. Şimdiden var ya zorluklar çıkmaya başladı ya. Ben hemen şeyimi alayım. Her zaman bagajımda bir tane. Evet levyemi taşırım. Evet şimdi levyemizi alalım, şu kapıyı açalım. Abi uzun zamandır vallahi ben evden çıkarken ben mi kilitledim? Yoksa biri mi kilitledi? Vallahi bilmiyorum ya. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olan arkadaşlardan lütfen arkadaşlar lütfen bildirim zillerini açalım çünkü bütün maceralarımızın haberi ancak size o şekilde gelir. Yoksa maceralarımızdan haberdar olamazsınız. Evet ev... Oo abi ben ne yapmışım gözünü seveyim ya. Lan ben bu evle uğraşacağım, 2 dakika keyif yapayım dedim ya. Oo. Vay be. Arkadaşlar buraya yeni eşyalar getireceğim. Burayı var ya harika bir yer yapacağım var ya. Wilson amcadan uzak bir hayat. Evet. Lan düşünsenize arkadaşlar şimdi Wilson amca geliyormuş buraya, bize bir sürpriz yapıyormuş. <laughs> Eşyalarımı taşıyayım şöyle de. Valla çok uzaktayız, çok uzak arkadaşlar. O kadar uzaktayız ki Wilson amcayla. Hayatta bizi var ya, yani 40 yıl arası bizi bulamaz. Evet. Abi acayip de yoruldum he. Eşyaları falan da taşıması falan derken. Oh anam şöyle bir uzansam mı ya şöyle. Oo şöyle yorgunluk kahvesi, bir çay may bir şey olsaydı çok güzel olacaktı. Of gözlerim kapanıyor ya. Oo çok yorgunum abi. Of of. Acayip yoruldum ya.
Kalk be kalk, burası benim evim. Senin ne işin var burada? Defol git buradan. Oh, kovaladım bunu da. Yaşasın. Şuralara çakayım yine, burası benim üstüm olacak, benim üstüm. Gelmiş buraya pinekliyor bir de. Oh, mis gibi. Burası tamam tamam.
Ah, lan Allah'ım. Ulan var ya. Wilson amcanın adını söyledik var ya, kötülük geldi bizi buldu. Olamaz, beni evimden atmış. Bir de evimin içinde bir şeyler yapıyor. Ay daha ne yapıyor lan bu? Ulan Wilson amca, ulan Wilson amca alacağın olsun ya. Senden kaçtım yine geldin evimi işgal ettin ya.
Oo, beni bir de koltuklatmış abi, altımda koltuk da vardı gördünüz mü? Hani tek de atmamış ha. Abi bir saniye, evin içinde neler karıştırıyor ya? Benim evin içinde neler karıştırıyorsun Wilson amca ya?
Nerede bu çekiç? Nerede bu çekiç?
Abi bakayım şu köşeden. Hii, lan lan lan, kocaman bir kapı yapmış oraya.
Heh. Şuraya döndür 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 döndür.
Ulan bu gemilerdeki demirden kapılar var, onlardan yapmış.
Kilitlendi mi? Heh, çok sağlam, çok sağlam.
Abi çok sessizce içeri girmemiz lazım. Wilson amcayı buradan kovalamamız lazım. Ya o bu dünya ikimize dar. Evet şey düştü ya. Duyu galiba.
Hı? Ne sesi geldi oradan öyle?
Arkadaşlar saklamam lazım. Sesim duydu. Yanlışlıkla şey düşürdüm. Askılığı düşürdüm.
Hı? Bu askılık düşmüş. Kim düşürdü bunu?
Ay, olamaz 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 olamaz. Ulan kendi evimde var ya. Resmen anam gidiyor. Abi neden böyle bir şey yaptı? Ana!
Sen de ne?
Anam kaçmam lazım. Lan kendi evimde kaçıyorum lan. Lan vururum kafana. Vallahi kürekle aman şeyle vururum, fırçayla. Anam attı beni dışarı. Arkadaşlar evimizden olduk ya. Of neyse şuraya girelim bari ya. Burası kimin evi ya? Vallahi telefon... Lan polisi mi arasam ne yapsam? Anam hatlar kopuk. Ulan Wilson amca hatları da koparmış ya. Ulan var ya alacağın olsun Wilson amca seni var ya. Ulan ben de senin var ya. Camı çerçeve indiririm var ya. Şuradan bir girsem. Hadi girmem lazım, girmem. Abi şu kapıyı mı açacağız, ne yapacağız? Saklan abi, geliyor.
Yine başlamış bizimki cam kırmaya.
Lan git lan git artık, başımın belası. Gitti galiba. Hayır olamaz lan, lan, lan. Hayır.
Aha, seni gidi.
Ulan her zamanki kadar çirkinsin Wilson amca ya. Ya şey anam bir kere kapıyı da kilitlemiş. Oo arkadaşlar bir yol bulmam lazım. Adam buraya neler eklemiş abi, neler eklemiş. Baksana asansör koymuş. Bilmem ne yapmış. Ulan benim eşyaları kutularımı da dışarı atmış. Ulan keserim elektriğini var ya. Suyunu, elektriğini, doğalgazını, her şeyini keserim vallahi, içeride şey gibi kalırsın ha. Aha burası açıkmış abi. Şuradan dalsam mı içeri acaba? Heh. Oo sobaya bak. Ulan evi yakacaksın lan. Bu ev yanarsa var ya. Wilson amca bu ev yanarsa sen de yanarsın. Söylüyorum bak, yakarım çıranı. Evet abi o demir bir kapı yaptı ya. Oranın arkasına bir şey sakladı abi. Benim geldi buldu benim evimin içine sakladı ya. Ulan anam.
Evet, ne olmuş?
Allah sana.
Dur, dur.
Ulan yine dışarı attı. Arkadaşlar bu ev var ya. Bu mod var ya en eski, en eski modlardan birisi Wilson amca'da var ya. Şu an tarih öncesinden kalmaya tipi falan her şeyi. Yaşlı Wilson amca. Wilson amcanın atası bu, atası. Wilson amca. Al lan gel.
Bana yaşlı dediler.
Sen Wilson amcanın atasısın galiba. Sen dördüncü kuşaktan dedesi misin?
Oho, geldim geldim dibindeyim. Oho, kimse bana yaşlı diyemez.
Sen var ya gerçek Wilson amcanın 5. kuşaktan dedesi falansın ha.
Hiç dedeye benzer halim var mı? Bak ne kadar hızlıyım bak.
Abi adam gerçek doğru söylüyor ya, benden daha hızlı ha.
Enerjim.
Arkadaşlar şu ana kadar oynadığımız en eski modu oynuyoruz şu anda. Ve Wilson amca gerçekten baksana yürüyüşe bak lan. Lan yürüyüş yürüyüş değil. Adam bir de çitlerin içinden falan geçiyor. Abi burada çok enteresan şeyler dönüyor ha.
Anam benden hızlı gerçekten ha. Abi bir şey atıyorum etkilenmiyor.
Hı?
Lan lan sıkıştım buraya.
Oho! Tut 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 sırtına tut tut.
Lan lan. Kaçamıyorum. Al bunu da lan.
Bırak kutuyu, bırak kutuyu.
Ulan lan lan sıkıştım yine buraya.
Lan kutuyu da tutamadım, dur.
Lan tutama. Lan.
Heh.
Oo. Arkadaşlar gerçekten çok benden hızlı ya.
Ben atıyorum sen geliyorsun, ben atıyorum sen geliyorsun ya.
Anam yine yakaladı. Arkadaşlar çok antrenman yapmam lazım. Çok spor yapıp koşmam lazım. Yoksa kondisyon Wilson amca nereden yapmış bu kondisyonu ya? Ulan Wilson amcanın dedesi daha şeymiş demek ya. Daha güçlüymüş. Bak kalkanımı aldım bak. Hadi kılıç kalkan oynayalım gel. Ha, neyse bir. Şu an geyik yapmayalım, hemen görevimize odaklanalım abi. Bu kablo nereden geliyor lan bu yukarıdan? E ben şurayı zaten halletmiştim. Orası peki niye açılmadı? Allah Allah, şurası açılması gerekiyordu, üst kata çıkan yer. Allah Allah. Bir yerde hata yapıyorum galiba. Ne ola ki acaba? Elektrik mi yok lan? Ondan mı acaba? Lan elektriği indirmişim ya. Galiba ondan. Heh, üst kata çıkayım şimdi şöyle bir. Ana! Lan açılmadı yine. Oha açılmadı yine. Abi ne yapacağız ya? Sıkıştık kaldık buraya. Bunları da alamıyoruz. Abi çok eski mod oynadığımız için arkadaşlar burada hiçbir şey alamıyoruz doğru düzgün. Abi bir tane tablo aldım. Şimdi vurayım lan kafasına şunun. Gel. Anam, anam beni görmesin. Anam lan gördü.
Aha.
Allah sana. Bırak bırak bırak.
Oo, tut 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 tut. Bacaklara bak, bacaklara.
Bırak. Ulan var ya. Vallahi var ya yine tekme tokat attı beni dışarıya.
Aa, çok zayıfsın ha, çırpkı bacak gibi, o ne öyle?
Bak Wilson amca. Bak evimi terk et diyorum sana bak. Son uyarım bak. Sen beni tanımıyorsun Wilson amca. Ben efsaneyim, efsane oyuncu. Ha, hatırlatayım sana. Arkadaşlar Wilson amcaya bizim kim olduğumuzu hatırlatır mısınız ya? Yorumlara yazar mısınız lütfen?
Kimmişsin?
Arkadaşlar videoya her attığınız like Wilson amcaya bir tokattır ya. O like'ları görünce var ya Wilson amca kesin evimizi bırakacak bence.
Kim bana tokat atıyormuş ha?
Lan o anlamda demedik ya. Lan mecaz kullandık dedik ya. Hadi her beğeni Wilson amcaya bir tokattır dedik. Abi evimiz aha bak benim koltukta şuraya yapmıştı, gördünüz mü arkadaşlar? Koltuğum orada. Evet şimdi.
Kimmiş bakayım, kimmiş?
Wilson amca bak evimi terk et diyorum sana.
Hmm.
Evet. Abi yapacak bir şey yok. Artık kendimiz yapacağız. Wilson amca zorla atacağız dışarı.
Göster bakayım hadi, göster tokatları, göster.
Al lan. Al lan sana. Ana, ana, lan, ana.
Al sana bir tokat, al sana bir tokat.
Ha, arkadaşlar ne yaptım gördünüz mü? Üzerinde bir anahtar vardı, onu aldım, onu aldım. Yaşasın.
Tokat buna denir işte.
Arkadaşlar kemerinde bağlı bir tane anahtar vardı, onu çaldım.
Ne diyorsun, ne diyorsun?
Evet sen anlamasan da olur. Wilson lan. Abi çok hızlı ya. Bu anahtarı nerede kullanacağım? Ha arkadaki kulübede mi kullanacağım? Orada bir kulübe var. Ay, inşallah buraya açıyordur ha. Daha üst kata çıkmamız lazım. Buraya açıyordur inşallah. Açmıyor la. Oğlum bu anahtar nereye anahtar o zaman? Buraya da olmaz bu. Oo arkadaşlar işimiz gerçekten çok zor. Aha bunları alacağız. Arkadaşlar maceramızın ikinci bölümünde var ya. Dananın kuyruğu kopacak. Wilson amcayı bu evden kovacağız. Evet. Neyse biraz kafa çalıştıralım, biraz düşünelim arkadaşlar. Ne yapalım, siz de yorumları mutlaka yazın. Evet arkadaşlar.
Hı?
Lan lan kaç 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 kaç. Çok hızlı koşuyor. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın.